Güzel bir sessizlikle videoyu açıyorum ama ben çok enerjiyim arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeşillikler arasında beni görmeye alıştınız zaten. Bir de arkamızda çok güzel bir kral mezarları var. Buralarda sık sık rastlayabileceğiniz görüntüler. Burası da güzel bir köyün girişi. Muğla'nın Dalaman ilçesinin Kargınkürü köyüne girmek üzereyiz. Korkut abiyi ziyaret edeceğiz. Bakalım neler yaşıyor. Evinde, ailesinde kimler var, nelerle uğraşıyor. Videomuza başlıyoruz. Korkut abi, sen burada ne yapıyorsun?
Ha. Burada hayvancılık yapayım ben.
Hayvancılık yapıyorsun. Buradaki hayvanlara sen mi bakıyorsun?
Ben bakayım bunlara. Evet, bunların için ben bakayım.
Ha. Köpek bizi yabancıladı, baksana.
Aslan!
Eski köprüler bak.
Eski görün bak iyi. Asma gözü, surat görmüşsün bu.
Tamam, bu köprü sağlam mı ama?
Sağlam abi sağlam. Bu garantili. Garantili. Sağlam.
Sen bundan başka iş yapıyor musun Korkut abi?
Benim işim hayvancılık.
Bu hayvancılık.
Başka bir işim yok. Emekliliğim var.
Bu köyde senden başka böyle hayvancılık yapan var mı? Bayağı varmış ya.
Burada benim kadar büyük yok. Tamam oğlum gel. Gel. Bak gel. Ekmeği de şöyle verelim ağzına. Al oğlum.
Sadece ekmek mi veriyorsun onlara?
Abi şu anda ekmek yiyorlar.
Akbaş mı o?
Bu kangal bu ağzını.
Kangal. Ha, bayağı büyük.
Oğlum. Bu da senin. Al bakalım. Hadi. Bu böyle.
Korkut abi kaç tane keçi var burada?
Bu arada oğlak çepiş 60-70 kadar var.
Sen süt mü yapıyorsun?
Biz peynir süt yapmıyoruz da kurbanlık kestiriyoruz.
Peynir. Kurbanlık mı?
Kurbanlık. Büyük başta ne bu iş olmasa dağa sürüyoruz.
Büyük baştan iyi. Niye büyük baştan iyi?
Büyük baş hazırda yedirdim, yemler çok bağlandı.
Ha, o anlamda.
Yem çok bağlandı yani. Yem aklından gelmedi. Ben de büyük başta var 20 kadar. Sattım. 2 hayvan bıraktım.
Abi sen yardımcı mı?
Ha biraderim.
Birader mi?
Ha.
Hmm.
Biraderim.
Oy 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 şunlara bak.
Dur.
Oy oy Allah seni. Ulan bu ne ya?
Bunu acık sana dökün. Döktüm abi teneye Gel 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 gel.
Koca gidi bu ne ya bu? Keçilerin kaçma zamanına denk geldik. Bak bak bak. Kızıyor ona, görüyor musun abi? Hepinize yetecek kadar var ya.
Gel lan bir öte.
Allah seni. Abi keçi gübresini, gübreyi görüyor musun abi? Baksana abi. Altın. Sen hiç böyle iki tane ağacın altında böyle keçilerin yanında bir kuyumcu gördün mü abi? İşte al sana kuyumcu. <laughs>
Defa görüyorum.
Evet, Ah Köyüm Ah'la beraber geziyoruz köy köy, değil mi?
Çok çok
Esen abla?
Evet, çok, çok keyifli vallahi.
değerli.
Çok güzel yerler gördük.
Keyifli değil mi? Şunlar ne? Bak fikir verir ha sizin bahçesi.
İncir yetiştiriyorlarmış. İncir fidanları.
Etrafını çevirmişler böyle.
Evet.
Değil mi?
Dikkatimi çekti benim de hepsi incir.
Vah köyüm vah. Ormana dayalı arkadaşlar. Arka tarafı orman. Burada hayvancılık yapıyor Korkut abi. Yaklaşık 5 dakika önce tanıştık kendisiyle. Burası sence bataklık mıdır yoksa?
Gene Murat.
Batınca
Ben tutarım elimden.
bir batıyormuşum böyle. Sadece kafam kalıyormuş içeride.
Sürünerek çık ama.
Aa, bu ne kadar uzun, uzun boyluymuş ya. Hangi cinsler var?
Bu arada kıl keçisi var.
Kıl keçisi hepsi.
Hepsi kıl keçisi.
Korkut abi salıyor mu şimdi hepsini?
Sarıyor, hepsi sarıyor.
Sal bakalım abi.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım çıkın. Allah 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 Allah. <laughs> Allah, ekmek çıktı. <laughs> Şunlara bak ya. Yavruları var, büyükleri var.
Yavrular kaldı orada.
Şu an yem zamanı değil mi Korkut abi?
Buyur.
Şu an yem zamanı değil mi?
Şu anda dağa gidiyorlar. Yemleme işi tamamlandı.
Korkut abi seni yoruyor mu bu iş ya?
Vallahi hiç yorucu değil.
Öyle mi?
Ya hiç yorucu değil.
Severek yaptığın için mi? İsteyerek yap.
Severek yaparsan yorucu değil. İçinden gelmez, severek yaparsan yorucu olur. Bu kadar.
Ama bunun yanında kazanç da olursa bu onu destekliyor değil mi?
Ya tabii canım, tabii canım. Kazancı olur mu? Kazancı olmazsa olur mu?
Kazanç olmazsa.
Yapılmaz.
Zaten olmaz tabii ki.
Yapılmaz.
Sen hep hayvancılıkla mı uğraştın?
Ben hayvancılığıyla uğraştım. 2003'e kadar köyde bekçilik yaptım.
Bekçilik yaptın sen de.
Bekçilik yaptım. 3,5 yıl köyde çalıştım. Ondan sonra emekli oldum. Devam ediyoruz bu şekilde.
Hayvancılık iyi ama seni geçindiriyor değil mi?
Hayvancılık geçti yapıyoruz yani.
Kaç tane keçi sence <clears throat> bir 4 kişilik bir aileye geçindirir? Yani bunlardan kaç tane olsaydı yeterdi?
Ya şimdi en azından bir adamın önünde hayvan 100 tane olması lazım sürü.
3 tane.
100 tane olması lazım yani gelir elde etmek için.
Yani 20 tane olsa yetmiyor mu? Mesela ne deriz?
20 taneden bir şey öğrenemezsin.
Olmaz diyorsun öyle mi?
Olmaz yani 20 tane en azından bir 100 tane dişi keçi olursa bunun yerlisi erkek kurbanlık yaparsan ellisi de dişiye kalır.
Ha.
Bu şekilde.
Yani ilk başlamak isteyen <clears throat> illa 100'den mi başlaması lazım?
Ya canım ilk baştan yüzde başlar, 30'da başlar, 40'da başlar, 50'de başlar.
Yavaş yavaş yükseltir.
Yavaş yavaş.
Anladım.
Ben bunu yavaş yavaş yükseltme yapıyoruz yani. Başka şeyimiz yok.
Ev nerede senin abi?
Evet burada.
Ha, ev yakınlarında.
Yakın ya evimde.
Bu arazi senin mi?
Bu arazi bizim.
Bu arazi senin.
Burası komple bizim.
Oraya bir de bir tane küçük bir tane tatlı bir tane köprü yapmışsın.
Köprü yaptım oraya.
Sen mi yaptın o köprüyü?
Bu köprüyü ben yaptım. Derede nasıl geçeceğiz? Kışın oraya geçemeyiz.
Aynen öyle. Kışın akıyor değil mi su burada?
Kışın de dere köprüyle bir geçer. Şey geldiği zaman.
<laughs>
Kışın bu hayvanları yemlemeye biz buradan geliyiz.
Nasıl etrafta koku var değil mi? Güzel koku. Nasıl kokuyor?
Mis gibi gübre kokuyor. Yo, biz seviyoruz gübre kokusunu.
<laughs> Şaka yapıyoruz.
Hakikaten.
<laughs>
Çok seviyoruz. Rahatsız olan var tabii ama biz köyde olduğumuzu hissediyoruz yani.
Evet. Şöyle Tarık abi içeride, ormana doğru girelim bakalım.
Evet dostlar, AhKöyümAh kanalıyla beraber köy gezilerine devam ediyoruz. Ya şunlar çok orijinal ya. Ya şurada görünen taşa ne dersiniz? Şunun büyüklüğüne ne dersiniz? İki ağacın arasına yuvalanmasına ne dersiniz? Taşın Muğla'da oturmasına ne dersiniz? Şu an Dalaman'ın güzel köylerinden bir tanesi Kargınkürü'de yaşamını sürdürmesine ne dersiniz? Arkadaşlar Kargınkürü Dalaman'a ait bir yer. Küçük bir köy yani hemen hemen bir 1000 seçmeni var. Hemen hemen de 1800-1900'e yakında nüfusu var. Yani 250-300 haneye falan tekabül ediyor ortalama. Genel itibariyle gördüğümüz kadarıyla hayvancılığın biraz daha önde olduğu, yani eskiden bu işi yapanların direnip bırakmadığı bir köy olarak göze çarpıyor. Şimdi şu gördüğünüz dağlar var ya, şu dağı böyle pergelle çizdiğimizde şöyle, bakın şurası bu kadar. Döndüm, yaklaşık 5 saniye sürdü. Yani Kargınkürü Mahallesi hemen hemen 15 dakikada 20 dakikada bitirebileceğiniz bir köy. Hemen yakınında belki de 8 veya 10 dakika ilerisinde havaalanı bulunuyor. Dalaman'ın zaten bu şekilde bilinmesi diğer ilçelerin biraz daha önüne geçiyor. Sen tek mi kaldın burada ya? Sen ne yapıyorsun ya? Şşş. Sen tek mi kaldın burada? İncire dalan var.
İncire dalıyorlar arkadaşlar.
Süt, etinden sütünden faydalanıyorsun ha.
Abi yiyin dedi. Diyor bak şurada küçük bir sil var da onu sür dediler.
Vallahi helal olsun ha.
O yüzden.
Hemen değerlendirdin ha. İncirler var, keçi boynuzu var.
İncir kurusu harika olur. Çok, çok lezzetli olur incir kurusu, evet.
Adım başı değil mi? Adım başı keçi boynuzuna rastlayacağımız bölgelerden bir tanesi. O şeylerin büyüklüğüne bak. Zeytinlerin. Gördün mü zeytinlerin büyüklüğünü abi? İncir mi yiyorsun abi? Aa bu ne?
Murat şuna bakar mısın?
Of. Uzaktan şunu gördüm ha. Dur ben de onu yiyeceğim. Korkut abi izin verdi değil mi abi?
Tabii tabii.
Bana izin verdi, bilmiyorum size verdi.
<laughs> Ayrım yapmıyorsa bize de vermiştir o zaman.
Bakabilirsiniz dedi. Korkut abi.
Buyur abi.
Yemek için mi izin verdin yoksa bakmak için mi izin verdin abi?
<laughs>
Tam anlayamadık. Yiyoruz ama.
Anlamadım. Yiyin abi.
Ha, bakabilirsiniz demedin değil mi? Yiyoruz ya.
Abi ne demek yiyin ya?
Tamam.
Ne? Ne? Abi bak.
Heh, buyur abi.
Şu ağacı aşılayan adam rahmetli oldu babam.
Allah rahmet eylesin.
Buna yanında aşılamış. Şu ikisini de getirdim ben buraya diktim.
Oo ne güzel.
Böyle insanlar vatandaş gelir de yer de kuş kurt yerse bunun hayrı ben de diktiğimde ben de
Allah kabul etsin.
Değil mi?
kullanırız.
Allah kabul etsin.
Bize de faydası olur. Böyle bak.
En son ne zaman buradan böyle gelip de incir kopardın da yedin abi?
En son yediğim bu.
Bak ben biliyorum.
En son yediğim bu bak.
Ya insan
Son yedim bu diyor.
En son yediğim bu. Şu anda.
tamam yani önceki bak kafam karıştı ha.
Bundan önce, bundan önce.
Bundan önce.
Bundan önce sasara bu vakitler yedi.
Abi benim aklımla oynama bak zaten sıcak her taraf.
Şu anda en son yediğim bu. Doğru mu?
<laughs> Güzel. Benim gibi böyle bu sazanı buldun.
Ben biraz sonra gelirim bir daha yerim, en son yediğim bu olur.
En son <laughs> <laughs>
Gördün mü?
Ya var ya.
Bundan önce peki ne zaman yedin onu bana söyle.
Bundan önce geçen sene 2021'in Ağustos ayında bu zamanlar yedim.
Ya. Tamam işte Korkut abi ben şunu varmaya çalışıyorum. Yani insan hemen yanındakinin kıymetini bilmiyor yani, değil mi?
Tabii mutlaka tabii.
Mesela denize ne zaman gittin en son?
Ha denize gelince en az 10 sene oldu.
Bak gördün mü? Gördün mü?
Denize en az 10 senedir ben girmiyorum.
Peki bunu bir kayıp olarak görüyor musun?
Yetmedim yani. Ya tabii kayıp olur. Biz işimiz gücümüzü bıraktık denize gidelim.
Ha, görmesen sorun yok.
Ha ben de denizi pek de denizden de hoşlanmam.
Ha tamam onu diyorum işte. Belki de görmüyorsun.
Denize gideceğime ben yaylaya giderim.
Aa, Allah senin miydi?
Ha, bak arılar da benim.
Yine direniyorsun sisteme.
Yani bu arada 20 kadar kuvan kaldı.
Kaç tane kovan var?
50-60 tane var.
20 tane. O çalışan abi kim orada?
Birader da benim birader. Bunlar hep burası bizim komple bizim. Bu evler komple bizim. Buralar komple bizim.
Mısır falan da sen ektin.
Mısır'ı da ben ektim. Kulaz yapacağım. Nasip olsa.
Yani sen
Gönderdim bir kahve. Ben size bir kahve söyleyecekten bir şey yap.
olur olur.
Sohbet ettik.
Sen çünkü kalbinden gelen şey, onu anladım ben. Allah razı olsun. Peki şey diyeceğim.
Bir kahve ikram edelim.
Yani sen topraktan paranı kazanıyorsun. Geçimini sağlıyorsun değil mi? Sen çünkü her bak arı yapıyorsun.
Şimdi bak.
Mısır yapmışsın.
Çalışana Allah her şeyi vermiş. Her yönü göstermiş. Çalış.
Uzaklardan bir yiğit geliyor. Abi nasılsın? Benim ismim Murat.
Benimki denedim Şahin.
Kargınkürü'de oturuyorsun değil mi? Kardeşsiniz değil mi abiyle?
Şu yer bizim işte.
Ne güzel ya, böyle burada bak arkada keçiler falan da var. Kargınkürü'de yaşayıp gidiyorsunuz böyle.
Evet abi. Vanaları açtım Korkut, sen suyu açtın mı? Dinamayı çalıştırdım.
Burada ye ye derler. Yemezsen yabana gider derler.
Değil mi?
Tabii herkes ye der ağaçtan.
Onları kime ayırdın?
Mert'e.
Mert'e mi?
<laughs> Anne yüreği.
Nasıl hemen oğlanı düşünüyorsun değil mi orada? Anne yüreği işte.
Şimdi bu inciri dibinde toplar. Bak olmuş bu. Bu tüccara verecek. Vatandaş yiyecek bunu. İyisini. Bu da hayvanların yemliği. Bu da hayvanların yemliği. Bu harap, harap. Keçi boynuzu dediğimiz.
Evet.
Bu da yem. Bu da yemlik. Bak böyle bu seçilecek. Bunun kilosu 25-30 TL.
Şu anda.
Şu anda. Bunu yapacaksın bu şekil. Dik incir, 10 lira incir. Yıllık 5-10 kuruş para kazanırsın.
Değil mi?
Gelir kaynağı. Yani çalışacaksın ama çalışmasan bunu olmaz bu.
Yeter ki toprakla ilgilenelim değil mi?
Ha, ya da bir yani bu para yani bu para. Şuna bak. Bak şuna baksana.
Değil mi?
Abi bunu kaç para, Aydın'dan geçsen bunu kaç paraya alacaksın?
Evet. Aydın'ın inciri farklı ama buradan değil mi abi?
Ya, vardı ya, tabii canım 70-80 lira orada.
O farklı. İncir deyince.
Ne yapalım yani bizimki bunlar 10 numara olmasa bizimki 9 numara oluyor.
Bizim Tarık abinin bahçesinde de var incir ağacı. O da seninkini geçer.
Ya yapayım böyle satayım.
Yok bizimki daha yok.
Satayım ama.
Altında oturuyorsun.
Bir tek incir yok bizde.
<laughs>
Bizde portakal ve mandalina bohçası var.
Narin söylüyor. Sen nereden memleket?
Nar var. Güzel yurttayız biz.
Güzel, tamam, güzel orta bizim. Orada dikme kavakta bizim bir yerde var.
Evet, biraz geride.
Bir gerisinde. Ya orada oradan tut ben dikme kavaktan tut. Çiftçilik. Çal arkası, yayla.
Abi sen ama hiç enerjin bitmemiş ya bu çiftçilikle alakalı.
Allah'ıma çok şükür.
Maşallah maşallah.
Değil mi Tarık abi? Gerçekten öyle yani.
Dikme kavaktan ortasından tut. Çiftçilik oradan çal arkası.
Bayağı bir geniş bir kilometre yani.
En son kalktı. En son kalktı.
Alo.
Hemen buldun suyu.
Pazartesi günü akşama geleceğim.
Vallahi. Bak deniz ayakkabılarım da hazır, görüyorsun değil mi?
Tamam.
<laughs>
Abi bu su içiliyor mu?
Tamam tamam, şu anda başlarım sıkıntılı. Hadi görüşürüz. Bu sahur var da onlara konuşun ha. Hadi görüşürüz.
Şu tatlı paniği görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya? O içilmiyor değil mi?
Orada ineklerim de var bak. Bak şimdi sütüne sıraya yazayım bak oraya.
Sen şimdi sütü sıraya yazıyorsun. Sana sipariş mi geldi?
Sırayı tabii sipariş yazayım.
Keyiflisin sen, şeysin yani, görüyorum seni, morallisin maşallah ya.
Kazanç önemli değil. Karnımızı doyuralım, mal da yiyeceğini çıkarsın.
Yeter.
Yeter. Vatandaş da yesin sütünü, yoğurdunu yeter. Akşama diyelim.
Sütün kilosu ne kadar?
Şu anda 10 TL de Eylül'de 12 yapacağım.
Allah Allah.
Ha. Düşük yani, kurtarma işi zor.
2,5 lira çok kısa bir zamandı.
Evet.
Nereden nereye geldi?
Kahve nasıl olsun?
Orta, zahmet olmasın sana. <laughs>
Gel köylü kızı, köylü kızıdır benim kızım.
Bir şey olmaz diyor.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun, eline sağlık. İçtiniz mi orada?
Soğuk su nerede? Soğuk su. Elden soğuk su.
Soğuk su geliyormuş.
Soğuk mu?
Soğuk su.
İçiliyor değil mi bu abi?
Abi şimdi biz kendimizden içeriz.
Tamam.
Abi öyle değil bak.
Çok güzel.
Bardak ver.
<laughs>
Abi öyle değil bak. İyi. Bak.
Ağzım dayayacağım. <laughs> Daya bakalım.
Bardak ver oradan.
Dayamayacağım. Sürdüm.
Bardak ver abla ya. Al bardak. Al bardak.
Yok yok, gerek yok var ya.
Tamam. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Abi burada alabalık mı yetiştiriyorsun?
Abi alabalık yetiştirmeyiz. Alabalık yetiştirme olacak da su dayanmıyor. Bahçe sarıldığı için.
Baba sen içiyor musun?
Yani kayınvalide
Allah kayıyor.
Evet, burada böyle.
rahatsız bak. Karım da orada.
Şuna bak ya, yarabbim ya.
Bir de ikiye bölmüşler.
Ya şuna bak, şuna şuna. Şuna bak.
Anamın kulağı oldu ya.
Şey ne tatlısın.
Bamyaların büyüklüğüne bak, kedilerin küçüklüğüne bak. Burada kardeşim oturuyor.
Bak kardeşim orada yanım duruyor. Alt taraf sattım.
Burayı kullanıyor musunuz? Arada mangal falan bir şeyler.
Ne mangal? Ama canım burada ekmek düşer, mangal düşer. Hepsi olur burada. Burası da ahır.
Ha, inekler burada.
Bak inekler de burada.
Senin yere bakıyor burası da.
Ha, orada.
Bahçe de var orada. Damlama yapmışsın oraya.
Ha.
Dedim ki birader o.
Bir tane inek var abi.
Üç buy vardı. Bu orada 20 kadar mal vardı.
Yani gitti mi hepsi?
Dün sattım.
Ha.
Öbürkü de düve.
Şu memleketin her yerinde ayrı güzel güzel yaşamlar var abi.
Ya bizim cennet memleket orası.
Korkut abi.
Burası senin değil, bizim memleketimiz cennet.
Bak senin kendi yaşamın başka bir şey. Başka bir yere gidiyorum, başka bir şey çıkıyor.
Evet, evet.
Burada koyunlar var. 3 tane mi var burada?
3 tane var.
Başka yok.
Bunlar Merinos muydu abi?
Bunlar Alman ırkı Lambershand derler bunlara. En iyi cins bunlardır.
Evet.
Bak o kuş o da peşinden koşuyor.
Burada ufak bir sera yapmış. Dalaman'da bir tane köy evi geziyoruz arkadaşlar şu anda. Bak burada kırmızı biberler var, kapyalar. Kendilerine yetecek kadar yapmışlar. Orada da ufak herhalde acı abi değil mi abi şunlar herhalde?
Hı, acı gibi duruyor.
Acı gibi duruyor. Duruşu da acı gibi. Ama bazen bazı kırmızı olup da böyle acı gibi gözüküp de tatlı olanlar da oluyor.
Acı da. Evet. Bunlar börülceler.
Börülce var burada. Patlıcan var, biber falan da var.
Hı hı.
Biberler var, patlıcanlar var.
Oo.
Burada ayrı bir şey yapmış. Her kareyi değerlendirmiş yani. Sıkışık olma pahasına. Baksana abi bak. Bak şimdi abi. Oraya yapmış bir tane sera. Buraya bir tane bahçe var. Burada ayrı bir şey. Şurada ayrı bir şey var. Burada ayrı bir şey var derken. Teyze kolay gelsin. Korkut abi ziyarete geldik de. Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkürler.
Orası ayrı bir bahçeymiş.
Ha, Korkut abinin değil herhalde.
Ha.
<laughs> Ama abisi dedi ya abi.
Ha, yok hep şeyler, akrabalar, kardeşler.
Ha. Beraber. Kardeş kardeş.
Hı hı.
8,5 dönümün içinde beraber yaşıyorlarmış kardeş.
Bak buraya da hep biber ekmiş, görüyor musun?
Ha. Abla burada ne var şimdi senin bu damlamanın orada? Fasulye diktin. Şeye baksana abi. Zeytin gibi başlıyor ağaç. Kafayı kaldırınca yavaş yavaş palmiyeye gidiyor.
Ha.
<laughs> Baksana.
Evet.
Buraya baktım şöyle zeytin gibi, hani bunlar var ya. O arkadan geliyor aslında.
Gerçekten.
Bak o arkadaki ağacın zeytin <laughs> yaprakları.
Ha evet, arkadaki.
Buraya görünce dedim zeytin gibi başlıyor. Baksana şuraya. Kafamı şöyle bir kaldırınca baktım palmiyeye doğru gidiyor.
Ben de şu an dikkat ediyorum. Evet, şöyle gösterelim. Zeytin ağacı gibi duruyor.
<laughs> Hop palmiye.
Sonra palmiyeye dönüşüyor.
Abi kahveler için teşekkür ederim.
Afiyet olsun abi. Buyurun. İçin.
Sağ olasın abi.
Tamam, ben de şuraya uzatayım ya aslında. Hani ben öyle hesap yapayım yani bura babam 57'de bura bir çite kurmuşlar. Gelen ev yani. Toprak ev. Bu yere ilk olduğunda bu esnada diktiyse bunu 57, 58, 59'larda, 59'da diyelim.
Ha, evet. Tamam. 60 yıllık bir dut ağacı var burada.
Evet. En az 60 yıllıktır yani.
Dutun altında oturuyorsun işte abi, bak faydası olmuş.
Oluyor.
60 yıl sonrasına faydası olmuş.
Şimdi bunları bir yol bir kestik biz, budadık, filizledik. Şunları kestim. Geçen sene bunlar filizledi.
Evet.
Dut veriyor mu abi?
Buyur. Ha bu veri bunlar veriyor.
Bu veriyor mu?
Bu vermiyor da.
O vermiyor belli zaten.
Ha, bunlar veriyor. Ya aslında bu da vermiyordu. Bu da sonradan bir meyve vermeye başladı. Aşılama mı yapıyor arı? Nereden yapıyorsa arı yapıyorsa aşılama.
<laughs>
Şöyle şöyle meyvesi dud oldu bu dudun 2 seneden beri.
Nasıl hayatımızda önemi var değil mi arıların?
Ya vallahi neler veriyor lan.